Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Putin gidecek, yerine Kiriyenko gelecek ifadeleri geldi. The Telegraph, Putin yerine geçecek ismi seçti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in altmış yaşındaki Sergey Kiriyenko'yu halefi olarak seçtiği söylendi. Kiriyenko'nun gelecek kariyeri dört aylık başbakanlık görevi sırasında Putin'i F S B'nin başına atamasıyla değişmişti. İngiliz basınının saygın gazetelerinden The Telegraph, Ukrayna Askeri İstihbarat Şefi Kirilo Budanov'un Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ilgili flaş iddiasını gündeme getirdi. The Telegraph'a göre Budanov gazeteye verdiği demeçte Putin altmış yaşındaki Sergey Kiriyenko'yu halefi olarak seçti dedi. Kiriyenko'yu Putin'in sıra dışı olarak lanse eden The Telegraph, ironik bir dille Putin'in haleflik planlarını kimse bilmiyor. Ama Rus lider bin dokuz yüz doksanlarda Batı liberalizmini desteklerken günümüzde Putin'in otoriterliğini destekleyen ve bu konuda felsefi bir yolculuk yapan Kiriyenko'ya güveniyor yorumunda bulundu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında otuz beş yaşındayken Rusya Başbakanı olarak atanan ve Rusya'nın en genç başbakanı unvanını kazanan Kiriyenko, The Telegraph'a göre Rus Putin'in geçtiğimiz günlerde ilhak ettiği dört bölgede gerçekleştirilen referandumlarda bizzat sorumluluk aldığı ve Rusya'nın genişlemesinde büyük rol oynayarak Putin'in yanındaki yerini daha da sağlamlaştırdığı ifadeleri kullanıldı. Kıymetli izleyenler, doksan sekizde sadece dört ay Rusya Başbakanı olarak görev yapan ve Kinder Sürpriz lakabını alan Kiriyenko, bu kısa süre içinde Putin'i Federal Güvenlik Servisi'nin başına atamasından dolayı hayatını değiştirdi. Geleceğin Rusya liderini atayarak geri kalan kariyerini bir nevi garanti altına almış olan Kiriyenko, Putin'in devlet başkanı olmasından sonra da yanından ayrılmadı. Birlikte çalışmaya devam eden ikilinin arası oldukça iyi.